Bu bir devrim.
Tekrar alıyoruz.
Şampuanımız yağlı saçlara çözüm olabilir. Ama o hadi olmadı. Yağın kilosu markette 5 lira. O bakımdan karlı sayılırsınız. Yağlarla saçlarınız bakımdan.
Kestik.
Koltuk takımı almak istiyorsanız en güzel yer burası. Çünkü her şeyi buradan, bütün koltukları görünüyor. Koltuk takımı mı almak istiyorsunuz? Oturmaya mı geldik? Haydi kalk, ova, kalk kalk kalk, ova.
Tekrar alıyoruz.
Bankamızda mükemmel bir taksit erteleme kampanyası. Size özel tahsis ettiğimiz erteleme tuşu ile 5 dakikada 5 dakikada diye diye sabahları bir bakmışsın öğlen olmuş.
Kestik.
Reçeli yaptığımız meyvelerin dalından ilk günkü kopardığımız gibi halleriyle bugün kopardığımız halleri bir mi? Değil. Keşke bu sabah koparsaydık, daha taze olurdu. Ama nereden bulacağız bu sabah o ağaçları da koparacağız? Mevsim değil. Eski koltuk takımlarınızı getirin ama biz onlarla ne yapacağız bilmiyorum. Herhalde depoya kaldırırsın falan. Eski koltuk takımlarımızdan kimler kaldı ki? Nerede onlar eski koltuk takımları? Nakite ihtiyacınız var. Bankamıza gelin, dosya masrafından hiç etkilenmeyin. Bir tane kırtasiye gidin, oradan bir dosya alın. Dosyayla beraber gelin. Harita metot alın, kalem tıraş alın, resim defteri alın. Daha neler neler. Gür saçlar için şampuanlarımız çok uygun.
Kestik.
Gür saçlar için şampuan çok önemli. Ama genetinizi değiştirmek daha iyi olacaktır. Mesela kendinize yeni bir baba ile anlaşın.
Bu bir devrim.